Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erişteli yeşil mercimek çorbası tarifi hazırladım. Harika bir çorba, denemenizi tavsiye ediyor. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı yeşil mercimeği kaseme alıyorum. Güzelce yıkıyorum. Yıkamış olduğum mercimeğimin üzerine çıkacak kadar kaynar su ilave yapıyorum. on beş dakika bu şekilde bekletiyorum kara suyunun çıkması için. Tencereme iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine ince ince doğramış olduğum bir tane soğanımı ilave yapıp soteliyorum. Soğanlarım kavrulurken bir tatlı kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Lezzetini arttırmak için tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı salçamı da ilave yaparak soğanımla beraber kavurmaya devam ediyorum. Güzelce salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Mercimeğimizin suyunu süzüyoruz. Bir iki kez daha yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Bir çay kaşığı pul biberimi ilave yaptıktan sonra mercimeğimi de tencereme alıyorum. İkisini beraber güzelce kavuruyorum. Çorbanızı bu şekilde yeşil mercimek çorbasını hazırlarsanız siyah suyundan güzelce arındırmış olursunuz. Vitamininden de hiçbir şey kaybetmez. Mercimeğimizi güzelce kavurduktan sonra şimdi suyunu veriyorum. beş su bardağı kaynar su ilavesi yapıyorum. Ve mercimeklerimi on dakika güzelce kaynatıyorum. Çorbamı kontrol ediyorum. Güzelce bakın, mercimeklerimiz patladı. Yumuşamaya, piş, pişmeye başladılar. Tekrar su ilavesi yapabiliriz. Kıvamını kendi kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle tekrardan su ilavesi iki su bardağı daha yapıyorum. Tabii ki kaynar su kullanıyoruz. Soğuk su kesinlikle kullanmıyoruz. Şöyle bir kontrol ettikten sonra şimdi şehriyeli eriştelerimi ilave yapıyorum. Şöyle bir çay bardağı eriştemi de çorbamın üzerine alıyorum.
Şöyle bir karıştırıyorum. Güzelce eriştelerimiz yumuşasın. Mercimeğimiz pişsin. Çorbamız hazır demektir. Tuzumuzu ilave yapalım. Benim salçam biraz tuzlu olduğu için şöyle bir çay kaşığı tuz bana yeterli gelecektir. Sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gerektiği yerde kaynar suda çorbanıza ilave yapabilirsiniz. Şimdi bırakıyorum. Çorbamı bir on on beş dakika daha kaynatıyorum. Çorbamı kontrol ediyorum. Güzelce eriştelerim pişti, mercimeklerim yumuşadı ve çorbamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.